Değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni ve yorumları ihmal etmeyelim. Yine katıla dahil olarak desteklerinizi sunabilirsiniz. Kripto paralarda yedi yirmi dört işlem yapmak için ise hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmındaki referans kimliğim üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kayıtlarınızı olabilirsiniz ve yüzde on ömür boyu komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Evet, bu sabah yayında şöyle bir BIST yüzü e, aylık, haftalık gibi geniş ölçekli bir değerlendirelim istedim değerli dostlar ki dün de zaten bir e, yaptırım kararı muhabbeti çıktı ortaya malum. E, tabi burada e, yarım elma gönül alma şeklinde mi e, yaptırımları değerlendirmek lazım yoksa ciddi olarak mı görmek lazım? O da ayrı bir e, mesele ama nihayetinde e, A B D tarafından bir yaptırım e, kararı ne olmuş oldu arkadaşlar? Çıkmış oldu. Yani neleri içeriyor? İşte Rusya'dan almış olduğumuz o S dört yüz sistemleri alımından kaynaklı e, bir yaptırım söz konusu, bazı yaptırımlar söz konusu. E, bunu kim açıkladı? İşte A B D Savunma Bakanlığı arkadaşlar. E, dediler ki A B D'nin ihracat lisansı alamayacakmışız. A B D'li ve uluslararası finans kuruluşlarından kredi alamayacakmışız. Öyle diyor beyefendiler. İşte yatırım listesinde Savunma Sanayi Başkanı var, İsmail Demir. İşte bunun yanında birkaç şahıs var. Türk vatandaşları yer alıyor. E, bu e, İbrahim Demir ve İsmail Demir ve e, beraberindeki kişilerin mal varlıklarına e, el konulması, işte vize kısıtlamaları vesaire vesaire. Pompeo şunu söylemiş, işte uyarılarımıza rağmen Türkiye Rusya'dan S dört yüz sistemini alma ve test etme çalışmalarına devam etti. Bugün Türkiye'nin Savunma Sanayi Başkanı'na uygulanan yaptırımları A B D'li, A B D'nin tam olarak uygulayacağını gösteriyor. Rusya'nın savunma sektörü ile ilgili önemli işlemlere müsamaha göstermeyeceğiz demişler. Evet, durum bu. Şimdi borsayı ne kadar etkiler bunu da göreceğiz ama e, biz teknik anlamda baktığımız için hemen şöyle aylık e, grafiğimizi getirelim arkadaşlar. Bir Monday diyelim. Şimdi aylıkta zaten bir doyum noktasına geldik arkadaşlar. Yani bunu bir defa e, görmek lazım, kabul etmek lazım. Aylıkta bir doyum noktasındayız. Yani tam böyle sınır hattındayız. Burası önemli arkadaşlar. Bakın şöyle çizdiğimiz zaman ya buralardan yok A B D'nin yaptırımı, yok başkasının bilmem neyi, ya onu bilmem. Ben teknik olarak baktığım zaman bu bölgeleri tehlikeli görüyorum arkadaşlar. Yani bakın şu bölgeler tehlikeli. Bir müddet daha gidebilir mi? Gidebilir. Ama gideceği yön, yol daraldı. Yani direnç noktasına baktığımız zaman bu yolun daraldığını görüyoruz değerli dostlar ki buradan bir satış, bir düzeltme gelebilir.
Bir ihtimal mi? Bir ihtimal. Yani bunu bu şekilde görmek, bilmek gerekir. Ee, en azından bakınız şu bölge bizim bir e, destek bölgemiz. Yani buralara bir çekilme e, gelir ise de şaşmam arkadaşlar. Gelmesini istemem. E, yani yatırımcı adına, ama ben e, bir düşüş olacağı zaman takviyem, gardım hazır arkadaşlar. Yani e, endeksime, borsama e, orta uzun vade güveniyorum. Takviye yapmak için bir düşüş isterim şahsen. Ama yatırımcılar adına da gitmesini isterim. Yani ben kendi adıma düşmesini isterim ama siz değerli yatırımcılar, e, o panikleyen, elindeki ise en ufak e, sert satışlarda, düşüşlerde elinde çıkaranlar için e, veyahut da teknik analize göre al sat yapmadan böyle rastgele işte ben orta uzun vade yatırımcıyım diye tepelerde yakalanıp daha sonra diplerde satan kişiler için düşmesini istemem. Ama ben e, şahsım adına düşüşleri de bir fırsat olarak görürüm arkadaşlar. Yani borsamızın daha gidecek yolu olduğunu düşünüyorum. E, bu anlamda e, düşüşleri de bir fırsat olarak görür müyüm? O da tabii ki de. Evet. Şimdi genel görüntüye baktığımız zaman bakın şuradaki bölgenin katlama hedefinin ben bir gün gerçekleşeceğine inanıyorum. Ee, ki bu gerçekleşti mi? Kısmen. Daha gidecek yolumuz var mı? Neden olmasın? Yani şu tepe noktasına bir müddet daha gidebiliriz. Ha, gitmeden veyahut da e, şunu söyleyeyim. Yani bu yukarı e, direnç çizgisine yapılamayan her temas aslında şudur arkadaşlar. Yani buraya bir gün dokanacağız. Yani böyle genel görüntüye baktığımız zaman bu bölge bir gün test edilecek. Ama kısa sürede test edildiği zaman diyelim ki bin dört yüz bandına gelip geri döneriz. Ama buradan düzeltme yapar, geri çekilir, oyalanarak böyle vakit geçirerek gittiğimizi düşünelim. Daha yukarıda bin beş yüz, bin altı yüz bizim için bu tepe noktasını test etme noktası olacaktır. Yani ben e, bu üst çizgiye temasın zamana yayılmasını, birden gerçekleşmesini şahsen istemiyorum değerli dostlar. Yani buradan düşsün, kalksın, düşe kalka yol alsın. Bu şekilde bir görüntü olduğu zaman bu zirveyi daha yukarıdaki rakamlarla test edeceğiz arkadaşlar. Yani ne demek istediğimi anladınız değil mi? Yani direkt temas edip bin dört yüz altmışlarda kafayı vurmak var. İşte geri çekil, ileri ileri derken bunu zamana yaydığımız zaman değerli dostlar gelecek olan temas daha yukarıda olacaktır. Evet. Bakalım e, buralardan bir satış yiyecek miyiz hep beraber göreceğiz. Ama dediğimiz gibi böyle direnç noktasına yaklaştık mı yaklaştık. Şöyle aylık pardon haftalık grafiğine bakalım. Çizimleri kaldıralım.
Şu bölge üzerinden şöyle bir değerlendirme yapabiliriz değerli dostlar. Bakınız. Evet. Sadece şu iki bin on üç kısmından itibaren şöyle baktığımız zaman net bir trendimiz hakim ve bu trendin bakınız e, direnç noktasına ramak kalmış arkadaşlar. Bu anlamda çok da e, yani bu direnç noktalarına yaklaştığımız zaman alım için aceleci olmamak gerektiğini düşünüyorum değerli dostlar. Yani direnç noktaları nedir? Direnç noktaları hissenin boşaltma noktalarıdır. Dirençler kırıldığı zaman e, diyelim ki şu direnç noktalarını sırasıyla çizelim. Bakın şu bölgelere bakın arkadaşlar. Buralar bizim sırasıyla direnç noktaları. Evet. Bu direnç noktaları ne yapılır? Yaklaştığımız zaman mal boşaltılır ama baktık e, geri çekilme olmuyor veyahut da geri çekildik yukarı gidiyoruz. Burada mal toplanır arkadaşlar. Yani direnç noktalarının e, önemi bu şekilde değerlendirilmeli. Bakınız daha önceki direnç noktası hareketlerine bakın, şu tepenin bakın şurada iki hafta üzerinde kalma çabası ama kalamıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Sonra sert bir şekilde hop aşağı. Bakın yine geliyoruz bu direnç noktasına, daha önceki bölgelere hop aşağı bir satış. Bakın hop aşağı. Daha sonra hacimli bir haftalık yukarı yönlü hareket ve bu hareket neredeyse beş altı haftadır ne yapıyor arkadaşlar? Devam ediyor. Evet. Diyeceğim o ki yine şu bölge bizim için bir direnç bölgesidir değerli dostlar. Yatay direnç olmasa da bir kanal trendinin direnç bölgesi olduğu için buradaki hareketlere dikkat edeceğiz artık. Haftalık kapanışlarda kızarmaya başlayacak mıyız? E, bu hafta olur, önümüzdeki hafta olur. Yani bu bölgede ben bir e, kızarma bekliyorum. Teknik anlamda böyle bir görüntü söz konusu olabilir. Yani bu anlamda e, çok da alım yönünde aceleci olmamak gerektiğine inanıyorum. Düşüşler e, değerlendirilir ise daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Beni bağlar. Kesinlikle al sat tut yönünde bir tavsiye değildir. Tamamen teknik analizin diliyle burada konuşmaya çalışıyorum. E, tutar tutmaz ayrı mesele ama görüntümüz net arkadaşlar. Çizimleri kaldırıp tekrar bakın son bir defa haftalık e, çizimi yapayım. Bakınız direnç noktasına ne kadar yaklaştığımızı ve bir kanal içerisinde devam ettiğimizi görmekteyiz. E, buralar mal boşaltma bölgeleri olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Tabii bu boşaltma bölgeleri silkeleme bölgeleridir diye düşünüyorum. Yani buradan kalkıp da tekrar dip bölgeyi görür müyüz? Artık onu zaman gösterecek ama bizim şöyle de bir destek hattımız var. Bu destek yine kırılmadığı müddetçe, bu destek çökmediği müddetçe, şöyle biraz yataya bağlayalım. Çökmediği müddetçe teknik olarak yukarıya gitme potansiyelimizi halen barındırırız. Sadece bu desteğe eğer bir gün temas gelir ise, bakınız temas gelir ise bu destekler alım fırsatıdır. Örneğin neresidir burası? İşte bin iki yüz kırk bandıdır.
Veyahut da daha yukarıda bin iki yüz doksan beş bandıdır. Artık nerede temas gelirse buralar bir alım fırsatıdır. Bu şekilde değerlendirmek, görmek gerekir arkadaşlar. Evet, günlüğüne bakalım. Şimdi günlükte sadece şu formasyon üzerinden gitsek daha gidecek yolumuz var mı? Yani o konuda gidilecek yol söz konusu arkadaşlar. Yani şu şekilde takip etsek bize burası neyi gösterir arkadaşlar? Şu mesafe kadar ortalama yukarıya gitme potansiyelimiz olduğunu gösteriyor demiştik. Zaten bizim orta uzun vadede bin altı yüz bandında bir hedef noktamız var arkadaşlar. Bakınız. Yani bu işin pozitif seyri ama e, orta uzun vade gidecekler için bakınız bu seviyenin, yani şu tepe ve dip kaynaklı bin altı yüz bantlarının bir gün ben test edileceğini inanıyorum değerli dostlar. Bu benim inancım. Daha önce bakınız e, doksan yüz binlerdeyken yüz yirmi bin, yüz otuz beş bin bu hedefleri ortaya koymuştuk. Sırasıyla geldi. Gelmeyen hedefimiz şu anda bin altı yüz. E, bu noktanın da geleceğine inanıyorum. Lakin e, bir düzeltme hareketi olabilir. Yani buna da dikkat edin diyorum değerli dostlar. Kesinlikle almak, satmak, tutmak kendinize kalmış. E, bu şekilde e, bir takibiniz olsun. Yani ben gideceğine inanıyorum. bin altı yüzlere göreceğiz. E, düzeltmeler gelsin sıkıntı yok diyorsanız yani bu düzeltmeler olasılık dahilindedir. Bu şekilde gidecektir arkadaşlar buraya. Yani bu bölgede bir düzeltme bölgesi olabilir. Dikkat edin diyorum sadece. E, yani küçük yatırımcı şunu yapıyor arkadaşlar. Diyelim ki buradan sert bir satış geldi. Burada oyuna dahil oldu. Dün diyelim girdi borsaya, iki gün üst üste satış yedik. Artık lanet olsun diyor, küskünlükler vesaireler. İşte öyle değil arkadaşlar. Yani sabırdır bu işin ilacı. Azimdir. Ee, ileriye yönelik bir hedefinizin olması lazım. Günübirlik aldım, düştü, sattım, çıktım muhabbetiyle bu işler olmaz arkadaşlar. Yani bakınız yukarıya giderken hop aşağı, giderken hop aşağı. Bakınız aşağı doğru hareketler derinleşiyor. E, şuradan bir tık daha aşağı yönelme olabilir mi? Olabilir. E, yani bu şekilde takip etmek gerekir. Bekleyip göreceğiz. E, umarım her şey gönlünüzce olur değerli dostlar. E, yani günlük görüntüde güzel, bir sıkıntımız yok ama e, aylıkta sınır noktasına dayandığımızı bilmenizi isterim. Günlükte de şöyle bir kendinize stop noktası koyabilirsiniz. Örneğin e, şu kısımda arkadaşlar Kaç burası tepe noktası? bin üç yüz kırk altı, kırk altı, kırk beş. Yani bu seviyelerin altına bir düşüş, bir stop noktası olabilir. Daha aşağıda bin iki yüz seksen üçler, bir aşağıda ise bin iki yüz elli yediler sırasıyla destek noktası olarak kullanılabilir arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. E, şunu da ifade edeyim. E, bugünlerde e, kendim epey kripto paralarla işlem yapıyorum. Gerçekten oldukça e, güzel e, getirilerin sağlandığı bir bölge. Tabii iyi takip etmek, iyi gözlemlemek, orada da sabır, azim, gayret, nerede gireceğini bilmek önemli. E, işlem hacmi yüksek olan kripto paraları şöyle bir çıkarttım arkadaşlar. Neredeyse elli adet e, kripto parayı çıkarttım. E, bunları listeledim. E, önümüzdeki e, günlerden itibaren yoğun bir şekilde kripto paralara da bakacağız. E, şöyle baktığımız zaman neler var içinde? İşte Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin, Bitcoin Cash, Chainlink, Cardano, Stellar, Bitcoin S V, Monero var, N E M, Tron, e, Yifi, Dash, Zec, Neo, B N B, O, Omisego, Omega. E, var da var arkadaşlar. Yani epey bir kripto para var. Gerçekten çok muhteşem e, teknikleri var. Atom, e, X T Z, Waves, Algo, Zilliqa, I O T O. Yani epey bir kripto para çıkarttım. Bunlarla ilgili de artık teknik analiz çalışmalarıma ekleyeceğim. Bunları e, tek tek inceleyeceğim. dört saatlik genelde çok da uzun tutmayı düşünmüyorum. İşte dört saatlik olabilir, saatlik. E, bunların da teknik analiz çalışmalarını sizlerle paylaşacağım. Ee, onun için kripto paralarla ilgili referans kimliğim üzerinden kayıtlarınızı yapmanız sizlerin de faydasına olacaktır. Komisyon indiriminden faydalanmanız açısına e, bu oldukça iyi olacaktır değerli dostlar. Gidip de oradan kendiniz hesap açacağınıza yüzde on komisyon indirimiyle hesap açmanız sizlerin adına uygun olacaktır. Yine e, bundan sonraki videolarımda yurt dışı piyasalarla ilgili işte S and P beş yüz, Dow Jones gibi, işte DAX, e, Kork endeksi, dolar endeksi gibi e, endekslere de ağırlık vermeyi düşünüyorum. E, gram gümüş, Brent petrol, e, ons gümüş e, gibi emtiaları da yine e, listemize ekleyeceğiz. Sadece hisse senedi ağırlıklı değil. Bunlara da fazlasıyla yer vererek belki de video sayımızı gün içerisindeki veyahut da akşam olur sayımızı arttırarak yol alacağız değerli dostlar. Onun için desteklerinizi esirgemeyin. Katıla dahil olarak e, yine desteklerinizi sunmanızı, sunmanızı istiyorum. E, çünkü e, bu işin yani gerçekten burada yayın yapıyoruz ama e, ciddi bir algısı vergisi var arkadaşlar bu işin. Onu da söyleyeyim. Yani Elde ettiği, yani yayın anlamında elde ettiği bir kazanç algısıydı, vergisiydi. Neredeyse seni borçlu çıkartacak durumda arkadaşlar. Onun için desteklerinizi sunmanızı istiyorum. Yayınımız daha da e, ayakta kalsın. Daha da ileriye götürebilelim. E, yani bu anlamda katkılarınızı katıldan küçük de olsa e, sunmanızı sizlerden istirham ediyorum. Yayınlarımız herkese açık. Ama katıla dahil olan arkadaşlarımızın kripto para olur, F X olur, M T olur, hisse senedi olur. Sordukları sorulara biraz daha öncelik veriyoruz arkadaşlar. Bunu e, bir kenara not almakta fayda var. Çünkü herkesin sorusuna cevaplandırma gücüm olmayacağına göre burada e, seçmek zorundayım ve katıla dahil olan arkadaşlarımızın sorularını, teknik analiz çalışmalarını daha çabuk e, sizlere sunmuş oluyorum. Yani onlar e, sorduklarından hemen sonra o gün içerisinde genelde cevaplarını alırlar değerli dostlar. Teknik analiz anlamında. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım güzel bir piyasa sizlerle olur değerli dostlar. Tabii e, yaptırım e, kaynaklı e, düşüşler de olabilir mi? Bu anlamda da artık görmüş olacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.